Merhaba arkadaşlar. Umarım afiyettesinizdir. Ee, günün anlam ve önemine binaen bu videoyu çekmek istedim. Bildiğiniz gibi bugün e, İsa Mesih'in doğduğu gün olarak kabul edilen yirmi beş Aralık. E, bu konu hakkında bir video çekmiştim ve e, konunun e, İsa Mesih'in İsa Mesih'e doğduğu günde selam göndermenin Kur'ani bir o, e, olay olduğunu bahsetmiştim. on dokuzuncu surenin otuz üçüncü ayetinde bizzat diyor ki o gün e, doğduğum gün bana selam olsun e, İsa Mesih ve bunu bütün Hristiyanlık dünyası e, kutluyor. Tabii ki e, Müslümanlık dünyası bunu kutlamak şöyle bir, bir yana dursun. Bunun bir e, şirk olduğuna e, inanıyor. E, aynı Kur'an'daki ifade gibi Muhammed Peygamber ahirette diyor ki benim ümmetim Kur'an'ı terk etti. Bundan dolayı. E, tabii bu arada akıllara şu takılıyor. Yani bu kadar e, savaşların olduğu, bu kadar kan döküldüğü bir dönemde ne kutlayacağız? E, buna ben kutlamadan ziyade bir anma günü e, olarak e, bakıyorum. Zira arkadaşlar e, yani dikkat edecek olursanız sanki dünya böyle bir e, Hristiyanlık, Müslümanlık dünya savaşına e, doğru çekiliyor. İşte tam bu sırada aslında Hristiyanlık dünyasının e, yani Müslümanları, hatta Müslümanları demeyelim de çünkü Müslümanlar İslamiyet'ten etkilenmiş, ne yazık ki Kur'an'dan uzaklaşmış. Halbuki Müslümanlar Kur'an'a sarılsa ve Kur'an'daki e, şeyleri yapsa, Kur'an'da bahsedilen şeyleri yapsa, Hristiyanlık dünyası tarafından bu kadar itilmeyecek ve aslında Müslümanların e, Hristiyanlığa ne kadar yakın e, olduğu anlaşılacak. Fakat bildiğiniz gibi işte Kur'an terk edilmiş, hadisler yazılmış ve bir bakıyorsunuz Kur'an'da olmayan e, bir şeyler icat edilmiş. Mesela Müslümanlar Muhammed Peygamber'in doğum gününü kutlarlar Mevlid Kandili diye. Yani çünkü Hristiyanlar kutluyor ya, e, Müslümanlar da biz de buna benzer bir şey yapalım. E, Kur'an'da olmayan bir şey yapmışlar. Ben doğum günü kutlamanın kesinlikle kötü bir şey olduğuna inanmıyorum. Yani bir peygamberin doğduğu günü hatırlamak e, bence son derece güzel bir şey. Fakat bunu yaparken e, Kur'an'da bizzat kitabımızda olan bir şeyin yapılmaması, hatta onun kötü görülmesi, onun e, yapmanın bir şirk e, olduğu söylenmesi gibi böyle şeytanın sokmuş olduğu, yeter ki Kur'an Hristiyanlık tarafından bilinmesin, Müslümanlar iyice böyle uzaklaşsın e, Hristiyanlardan ki Kur'an'ın gerçeği inkişaf etmesin. Halbuki biz biliyoruz ki Kur'an bir gün ehli kitap tarafından kabul edilecek. Hatta arkadaşlar, bilmiyorum ben bunu önceden söylemiş miydim? Ee, Müslüman, yani Müslüman ilk inananların adı Müslüman değildi. E, hatta bunu başka bir videoda da söylüyorum. Müslüman kelimesi iman etmenin çok aşağısında kafirlikten çıkmış olan insanların ismidir. Kur'an'a inanan bir insan kendisini bir muvahhid olarak tanımlar veya işte mümin olarak tanımlarlar. İlk Muhammed Peygamber Petra civarlarında, Şam diyarlarında peygamberliğini ilan ettikten sonra ve Kur'an'ı insanlara tanıtmaya başladıktan sonra ve etrafına ilk inananlar toplanmaya başladıktan sonra ne diyor e, tarihçi bir, e, bu Hristiyan bir papaz, Şamlı Yahya diye bir papaz. Yani e, Muhammed Peygamber e, hakkında Müslüman kaynaklarında olmayan ilk tarihi bilgi o kadar önemli bir şey. Ne yazık ki bize Kur'an tarihi ne yazık ki İslami kaynaklardan dolayı geliyor ki İslami kaynaklar tamamen yalanlarla dolu, uydurulmuş bir tarih. Evet, Müslüman olmayan İslami kaynaklar ne diyorlar Muhammed Peygamber hakkında? Bugünlerde burada Muhammed Pe- kendini peygamber olarak ilan eden Muhammed diye bir kişi çıktı. Elinde bir Kur'an diye bir kitap var, ona inananlar var. Bu insanlar sapıtmış Hristiyanlar diyor tarihçi. Bu Yahya denilen kişi. Yani ilk Kur'an'a ilk inanan grup Muhammed Peygamber dahil olmak üzere anılırken ne deniyor onlara? Bunlar sapık Hristiyanlar. Tabii ki sapık Hristiyan diyor on, onlara. Çünkü sapıtmış Hristiyan. Çünkü kendisi üçlemeci bir Hristiyan. Ama Muhammed Peygamber İsa Mesih hakkında konuşuyor. İsa Mesih'in tekrar geleceğini ve Kur'an'ı bütün ehli kitaba kabul ettireceğini söylüyor. Ama Tanrı birdir diyor, üç değildir diyor. Onun için bu insanlardan bahsedilirken bu tarihçi Yahya e, Hristiyanlığın bozulmuş bir mezhebi olarak ifade ediyor. Yine ama bu grubu Hristiyanlığın bir mezhebi olarak görüyor. O kadar yakınlarmış ilk zamanlarda. Ve her zaman yakındı Muhammed Peygamber. E, çünkü Muhammed Peygamber Kur'an'a uyardı. Ee, İsa'nın doğduğu gün İsa'ya selam gönderirdi. O günü kutlardı. Öldüğü gün ve dirileceği gün. Aynı şekilde Yahya Peygamber de aynı. Kur'an'da Yahya Peygamber'in de doğduğu, öldüğü ve tekrar hayata, diri olarak hayata tekrar geri getirileceği gün. Ee, ben bunu reenkarnasyon videolarımda açıklıyorum.
Evet arkadaşlar. Dolayısıyla bu kadar e, yani Hristiyanlık ve Müslümanlık dünyasının savaşa itildiği bir günde bence e, inanan olarak bizlerin yapması gereken bir şey Kur'an'ı yaşamak ve bunu insanlara duyurmak. Mesela nedir? E, gel kardeşim, sen Hristiyan mısın? Gel, e, biz Kur'an'a inanıyoruz. E, Kur'an'da Hrist-, e, İsa Mesih'in doğumuna, İsa Mesih'e doğduğu günde selam gönderilmiş. Yani o anılıyor. Biz de bunu beraber sizle beraber kutlayacağız. Gelin bir yemeğimizi yiyin. Ve bunu sadece böyle yani kişisel olarak komşu, e, Hristiyan bir komşunuz varsa onunla yapabilirsiniz. Eğer etrafınızda bir kilise varsa o kiliseye gidip e, bu güzel şeyi yaşayabilirsiniz. Tabii ki ülke olarak da bunun yapılması lazım ama tabii ki e, bir ülkeyi yöneten kişiler Kur'an'dan bir haberlerse, Kur'an'ı yaşamıyorlarsa, Kur'an Müslüman, Kur'an mümini değillerse o zaman bunu yapmak tabii ki zorlaşacaktır ve böyle bir akıntıya gidilecektir. E, bu arada arkadaşlar ben <laughs> her videomda tanıtıyorum. Beni ilk defa gören kişiler Esatolojik Kur'an çevirisi. E, hadislerden tamamen bağımsız olarak yazılmış, e, Kur'an'ın gerçek manası olduğuna inandığımız e, bir eser. E, Kur'an'da işte bir erkeğin çok kadınla evlenememesi, e, Kabe'nin gerçek yeri neresi veya gerçek e, manası nedir, Kabe nedir, oruç yoktur, salat namaz değildir, yardımlaşmadır ve daha birçok konuda İslam dünyasında şu ana kadar hiç duyulmamış, terk edilmiş bilgileri e, gün yüzüne çıkaran bir eser arkadaşlar. E, bu Hristiyan arkadaşlarınıza eğer davet ederseniz bu kitaptan bir e, örnek olarak hediye edebilirsiniz veya ücretsiz olarak işte bak böyle bir kitap var, ücretsiz olarak e, işte Kur'an tercümesi nokta com adresinde onu ücretsiz olarak P D F'sini indirebilirsiniz. O şekilde tavsiye edilebilir. Evet arkadaşlar, e, uzatmayayım. E, bir eser üzerinde çalışıyorum. Yarıladım. E, şu anda ne olduğunu e, söylemeyeyim size. İnşallah iki bin yirmi dört yılı içerisinde e, çıkar. Siz de dua edin. Çok faydalı bir eser olacağına inanıyorum. Kur'an'a e, büyük bir hizmet olduğuna inanıyorum. E, şimdilik bu kadar diyelim. Afiyette kalın. Gününüz tekrar mübarek olsun. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. E, bugüne Hristiyan e, yani bugüne Noel deniliyor Türkçe'de ki Noel bence yanlış bir kelime. Bugünün hatırlanması için Noel Baba diye bir kişi varmış. Hristiyan bir papazmış. İşte o gün hediyeler verilmiş. Noel diye kutlanıyor. Halbuki İsa Mesih'in kendi e, isminin anılması gerektiği bir gün. E, aslında buna Kutlu Doğum isminin uygun olacağını düşünmüştüm. Yani Türkçe'de bildiğiniz gibi Hristiyanlıkta Christmas direkt olarak Mesih Günü olarak şey yapılıyor. Ee, yani Mesih Günü de olabilir. Fakat işte işte bu kutlu doğum bildiğiniz gibi birkaç yıl önce kutlu doğum artık Muhammed Peygamber için kullanılmaya başladı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bugüne kutlu doğum e, aslında bugüne kutlu doğum denilmeli e, mi acaba? Veya sizin aklınızda başka bir öneri var mı? İşte Mesih Günü olabilir mi? Az önce hiç düşünmemiştim daha önceden. E, böyle e, bugünü ifade edebilecek bir isim aklınızda varsa lütfen paylaşınız. E, hep beraber görüşelim. E, bugünün ismini de Türkçe'de biz koymuş olalım. Evet arkadaşlar, e, Rabbim sizinle olsun. Afiyette kalın. Dünya barışı için dua edin. Görüşmek üzere.